Kafe açıyorum bölüm bir burada gördüğünüz gibi tuttuğumuz için kiralık yazılarını söküyoruz. Burası kafenin tamamı, üst katı alt katı bizim. Bahçeleri de var, terası da var. Bu gördüğünüz bölüm kahveci, kruvasancı, tatlıcı olacak. Bu gördüğünüz ikinci kat okey salonu olacak. Teraslarımız var dört tane. Buralara premium nargile bölümleri yapacağız. Üstteki tenteler değişecek. Bu açık bölümü de zamanla tente yapıp burayı da nargile bölümü yapacağız. Burada mimar, mühendis, elektrikçi falan geldi. Genel bir analiz yapıyoruz. Eski tabelaları, stickerları çıkarıyoruz. Elektrik çektik. İlk nargilemizi yaptık. Burada Titanic yapıyor bizim çocuklar. Burada da duvar kağıtlarını söküyoruz. Eğlenceler. Dükkanın önündeki çimleri, otları kesiyoruz. Burada çalışıyormuş gibi gösteriyorum kendimi. Yalandan yine hemen mangalımızı yaptık tabii ki. Bu yaklaşık bir haftalık bir süreç. Yine mangal yapıyoruz. Yine mangal yapıyoruz. Yine <laughs> mangal yapıyoruz. Tam bir Anadolu irfanı olarak ve video bitti.